Evet, ben e, Sakarya Üniversitesi olarak şöyle bir e, politika güdüyoruz. Sakarya Üniversitesi İnşallah yüz yıl, iki yüz yıl, beş yüz yıl, bin yıl yaşayacak bir kurum. Rektörler gelip geçicidir. Asıl olan kurumlardır. Sakarya Üniversitesi Türkiye için, Sakarya için bir şanstır, önemli bir kurumdur. Üniversiteler biraz toplumun dışında dizayn edildi ki bunun da gerekçesi var. Çünkü bilimin kendine has bir yöntemi var, bir anlayışı var, bir dili var. Ama şehrin biraz daha Sakarya Üniversitesi ile dertlenmesini istiyoruz, sahiplenmesini istiyoruz. Bu şu demek değil, gelin bize işte biraz para yardımı yapın, şunu yapın, bunu kastetmiyorum. Nasıl ki tekrar ediyorum, gündemde olduğu için, popüler bir konu olduğu için ve pek de anlamadığım için, spordan pek anlayan bir rektör değilim ama kaderde böyle bir şey, hep ondan örnek vermek zorunda kalıyorum. Nasıl ki Sakarya, Sakaryaspor'la ilgileniyor, Sakarya Üniversitesi ile de ilgilenmesi lazım. Demesi lazım ki hocam hangi ligdesiniz, nerede oynuyorsunuz, ne kadar yayınınız var, hangi akademisyenleri aldınız? Bunları söylemesi lazım, bunları bilmesi lazım. Burada da sizlere çok iş düşüyor. Mesela ben geldiğim zaman bunlar sembolik şeyler olabilir. İşte yabancı uyruklu öğren hocanın sayısı altı yedi tane filandı zannedersem. Şimdi otuza yaklaştı. Çok sembolik bir örnek vereyim. Mesela Koç'la çalışan bir akademisyen, yabancı uyruklu bir akademisyen, artık ona yabancı da demiyoruz, uluslararası akademisyen diyoruz. Sakarya Üniversitesi'ni tercih etti. Bu tesadüf değildir. Şu anda bizim üniversitemize en büyük katkı yapanlar uluslararası akademisyenler. Özel ilgileniyoruz. Bunların kalma sorunları var, okulla ilgili sorunları var. Bunlar çok önemli şeyler. Yani uluslararasılaşma konusunda. Yine öğrencilerimizin yüzde onu uluslararası öğrenci. yüz ülkeden fazla ülkeden geliyorlar bunlar. Bunlar çok değerli bu ülke için. Bazen bu öğrenciler işte Suriyelilerle karıştırılıyor ya da bazı göçmenlerle, bunlar göçmen falan değil. Bunlar kendi imkanlarıyla geliyorlar. Burada okuyorlar ve gelecekte de bizim büyük elçimiz olacaklar, temsilcimiz olacaklar. Bizim ülkemizin gönüllüsü olarak o ülkeyle ülkemiz arasında bağ kuracaklar. Bu konularda da biraz özel çalışmamız gerekiyor. Uluslararası akademisyenlerle ilgili, öğrencilerle ilgili vesaire biraz dertlenmemiz gerekiyor. Bunu istiyoruz. Burada Sakarya'nın da bir e, günahı yok. Biz kapıları kapatmışız. Kendi kendimize yeter halde düşünmüşüz. Ama öyle değil. Yani bir üniversiteyle bir şehir nasıl bütünleşirse, bu başka bir kurum gibi bütünleşmez. Bizim bütünleşmeden kastettiğimiz sanayiciyle iş yapmak, sektörlerle iş yapmak, kurumlara hizmet vermek vesaire vesaire. Bu anlamda Bütünleşmemiz gerekiyor. Burada da demin söylediğim gibi biraz yol alma konusunda zorlanıyorum. İnşallah sizlerin aracılığıyla daha hızlı bir şekilde yol almış oluruz. Ben bu arada Sakarya medyasının da Sakarya Üniversitesi'ne karşı göstermiş olduğu ilgi ve dilden dolayı da teşekkür etmek isterim. Yaklaşık üç senedir rektörüm. Sakarya Üniversitesi'ni nasıl biz gözümüz gibi korumak istiyoruz. Polemiklerden uzak tutmak istiyoruz. Sakarya Üniversitesi yayınlarıyla konuşulsun, projeleriyle konuşulsun, başarıyla konuşulsun diyorsak burada da Sakarya medyasının çok büyük desteğini gördük. Faaliyetlerimizi çok güzel şey, şekilde halkımıza aktarıyorsunuz. Bu anlamda da e, Haberlisin başta olmak üzere bütün Sakarya medyasına da teşekkür ediyoruz.